Özge Özpirinçci'nin akupunktur bantları kameralara yansıdı. Feyza Civelek aradığı aşkın kriterlerini açıkladı. İşte magazin gündeminde kameralara yansıyanlar.
Hey, hey, it's murder on the dance floor. But you better not steal the moves, DJ.
Yoğun bir haftayı geride bırakan İstanbul'un gündüzü ve gecesi yine çok hareketliydi.
And this house around somehow. Murder on the dance floor. On the dance floor.
Alina Boz'a rastlıyoruz cadde turunda. Şu sıralar okuluyla meşgul ama ekranlara da geri dönmeye hazırlanıyor.
Sınavlarımı bitirdim. Şimdi işe başlıyorum.
O müthiş. Ondan bahsedelim. Özlemiştirsiniz muhtemelen.
Bahsedelim. Aynen. Özledim.
Nasıl bir iş olacak?
Valla bakalım 90'larda geçen bir İstanbul hikayesi olacak.
Sinema televizyon okuyor Alina Boz. İşletmeciliğin yanı sıra yönetmenlik de yapan eşi Umut Evirgen'in bir filminde oynamayı ister mi?
Yazarsa, okutursa bana, <laughs> beğenirsem.
Hayır, muhakkak yazdıkları falan vardır. Fikir de alıyordur sizden.
Vardır vardır. Ben ondan çok fikir alıyorum şu an aslında. Okulum oldu ve çok ödevim olduğu için nasıl yapayım, böyle mi yapayım, şöyle mi yapayım diye ben ondan çok fikir alıyorum.
Ebru Yaşar'la İstanbul'daki sahnesi öncesi birlikteyiz. Leopar kıyafeti çok şık ve leopar bu yılın modası.
En son bir Avrupa tatilindeydim. Avrupa turundaydım. Oradan böyle çok sevdiğim bir butikten aldım. Ve bu sene acayip bir leopar modası var. Leoparı çok seviyorum. Bir de nar çiçeği modası var arkadaşlar. Yani çok sevdiğim renkler. Hem leopar hem o nar çiçeği, acayip güzel renkler. Çok seviyorum. Daha sahne kıyafeti nar çiçeği yaptırmadım ama normal kıyafetlerden gidiyorum şu anda. Çok sevdiğim tarzlar.
Epey kilo da vermiş Ebru Yaşar. Sırrı ekmekte.
Ekmeği biraz azaltınca her şey çözülüyor ya. Çok çok aslında kolay, çok büyütüyoruz gözümüzde. Ama hani anlıyorum çünkü karbonhidrat, makarnayı çok seviyoruz yani. Ben dün akşam böyle diyorum ama bir makarna yedim, bir sarımsaklı <laughs> yoğurt yaptım üstüne.
Afiyet olsun.
O kadar güzeldi ki yani. Hani bunu anlamak mümkün değil. Bir gün öyle yapacağız, bir gün dikkat edeceğiz, azaltacağız. O zaman bence her şey güzel oluyor yani.
Yılbaşında uzun yıllar sonra ilk kez sahneye çıkmayacak Ebru Yaşar.
Yılbaşına sahne almıyorum. Aylar öncesinden evime, aileme, akrabalarıma, dostlarıma söz verdim. Onlarla beraber olacağım. Daha çok para verdiler tatlı. <laughs> Onlar daha çok para teklif etti. Ben yılbaşı ailemle, dostlarıma, sevdiklerimle olacağım. Bunu aylar öncesinden planladık. Yurt dışında olacağız.
Hakan Peker'le kız arkadaşını gecelerde görüntülüyoruz.
Dün konserden geldik.
Alanya'dan işte. Şimdi bu hafta biraz dinleneceğiz.
90'ların sevilen popçusu Hakan Peker, yeni şarkıları ve şarkıcıları neden takip etmediğini bakın nasıl açıklıyor.
Ben kendi bir tarzım var. Ben bugün yeni şarkı yaptığım zaman da yine Hakan Peker şarkısı, o tür besteler yani yapacağım ve onları okuyacağım. Yani bunun için yani nasıl mesela Barış Manço'nun bir tarzı varsa, şarkıları belliyse bir Kayahan'ın, bir Kenan Doğulu'nun, bir Hakan Peker'in de kendine ait bir tarzı var.
Barda filminin galasındayız. Filmin başrol oyuncularından İdris Nebi Taşkan ve Cem Söküt filmin çekim süreci için bakın neler söylüyor.
Kendimi bir oyuncu olarak gerçekten en değerli hissettiğim setlerden biriydi değil, gerçekten en değerli hissettiğim setti.
Zevkli geçti diyemeyeceğim, iğrenç geçti. Çünkü tamamen gerçekti.
Eğlenmedik.
Eğlenmedik. Biz bunu yaparken hiç eğlenmedik.
Galada Özge Özpirinçci ile beraberiz. Karsu karakterini oynadığı Sandık Kokusu dizisine yapılan sosyal medya yorumlarını okumayı çok seviyormuş.
Eğlenceli geliyor. Bir de bazı kullanıcılar gerçekten çok komikler. Yani böyle ay keşke bu espriyi ben düşünseydim falan diyebileceğim güzel, zeki espriler okuyorum Z kuşağından ve çok hoşuma gidiyor.
Çocuklarım olmasaydı herhalde çok anlamsız bir hayatım olurdu diye düşünüyorum.
Son dönemde anne oyuncuların setlere çocuklarını getirmesi de gündem oluyor. Özge Özpirinçci kızı Mercan'la vakit geçiriyor mu sette?
Benim setim benim özel alanım. Mercan çok fazla gelmiyor sete. Çünkü benim orada konsantre olmam lazım, kendi alanımı yaratmam lazım ama bazen böyle uzun süre göremediğimde çok özlüyorum. Ne olur Mercan'ı getirin diyorum. Hiç de özel bir şey olmuyor yani. Karavanda takılıyor, sette takılıyor.
Röportaj sona erip Özge Özpirinçci kameralara detay verirken bacağındaki bantlar dikkat çekiyor. Akupunktur bantlarıymış. Hem enerjisini hem sağlığını korumak için akupunktur yaptırıyormuş.
Akupunktura inanıyorum.
Genelde
akupunkturu destekliyorum. Sağlıklı olmak için.
Sağlıklı olmak için. özellikle bir şeyi bırakmak için değil.
Yani bu tempoya ayak uydurabilmek için.
Ünlü isimlerin katıldığı Toçev yararına düzenlenen etkinlikte Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı Feyza Civelek'le beraberiz. Dizinin ve oynadığı karakterin başarısıyla ilgili bakın neler söylüyor.
Ya başarı hem bizi seven seyircilerimize hem Nilay'ın gücü ve Nilay'ı yani iyi oynamam ve senaryo, yönetmen, yani bütün ekibin aslında başarısı bu bence. O yüzden bütün seyircilerimize öpücükler.
Ne oluyor?
Ay Görkem yine delirdi.
Fatih boşanma olmayacak diyorum. Ölürüm de artık. Kendimi de öldürürüm, bu bebeği de.
Ya nasıl konuşuyorsun be? Günah!
2025 yaklaşırken Feyza Civelek başarının yanında bir de aşk istiyor.
İşim iyi olması istiyorum ve bu başarımın devamını getirmek istiyorum. Aşk istiyorum. <laughs> İnşallah.
Aşk konusu açılınca yine Nilay kadar iddialı bir açıklama geliyor. Feyza Civelek'e göre aradığı kriterlerde bir beyefendi yokmuş.
Yani başta karakterli olması şart tabii ama bu devirde biraz öyle erkek bulmak zor. Eyvah. <laughs> Yani o yüzden benim ilişkim yeni bitti çünkü. O yüzden bu saatten sonra evlenebileceğim böyle ileriye dönük bir ilişki istiyorum, tercihim.
Peki o kriter ne? Maço mu yoksa Kızılcık Şerbeti'ndeki eşi Mustafa gibi mülayim birini mi ister?
Yok, kesinlikle maço erkek ama tabii aşırıya kaçmadan.
Vallahi mi? Ne kadar maço?
Yani belirli düzeyde kıskanç olabilir ama aşırıya kaçarsa artık o kroluğa giriyor bence. O yüzden <laughs> arasını bulmak lazım diyorsun.
Maço evet, kro hayır diyoruz o zaman.
Evet, evet.
Etkinlikte Derin Mermerci ile Hande Yener'i görüntülüyoruz.
Mükemmel biri varsa Hande.
Hayır, hayır sen.
Çünkü sanatını bu kadar doğru icra eden de ben çok az sanatçı tanıdım.
Çok teşekkür ederim bir tanem.
Benim gururumsun.
Sağ ol bir tanem, sağ ol, sağ ol.
Gerçekten gururumsun ve bunu biliyorsun zaten.
İyi ki varsın.
İki hayvansever buluşunca konu hayvan sevgisine geliyor.
Hayvanlar bize ne öğretiyor? Sorumluluk bilincini öğretiyor. Vicdanı hatırlatıyor. Empatiyi.
Hande Yener'in yılbaşından önce hayranlarına bir de sürprizi var.
Yılbaşından önce güzel bir sürprizim de olacak inşallah. Söyleyemem onu. Onu söyleyemem. <laughs>
Bir markanın davetinde Pelin Karahan'la beraberiz. Ocak'ta prenses oluyor güzel oyuncu.
Şimdi Ocak'ta bir sinema filmimiz vizyona girecek. Güzel bir film. Güzel bir çocuk filmi yaptık ondan sonra. Var bir şeyler ama tabii yayın tarihlerine daha var. Yakında kavuşacağız tekrar.
Büşra Pekin de aynı davette. Onun da filmi yeni yılda vizyona girecekmiş.
Ocak'ta sinema filmim var. Vallahi her şey çok güzel benim için. Çok mutluyum.
Uzun zamandır kalbi boş olan Büşra Pekin yeni yıldan aşk da istiyor.
Evet, inşallah aşk olsun 2023'te.
Var mı hayatınızda bir Uzun süredir de yalnız görüyorum.
Yok, yok. Yalnızım, evet. Niye hatırlatıyorsun sen?